Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öğretmen atamalarında kontenjanlar nasıl olur? Bu konuda fikir vermek adına bir çalışma yaptım. Onu paylaşacağım. Her yıl biliyorsunuz bu dönemlerde işte Ocak gibi, Aralık gibi ya da sarkarsa Şubat dönemine, Şubat döneminde öğretmen atamalarının sayıları konuşulur. Hangi alandan ne kadar kontenjan belirleneceği konuşulur. Bununla ilgili bazı çıkarımlarda bulunmak üzere geçtiğimiz yılların verilerini karşılaştırdım. 2020 Ocak özür grubu kontenjanları bize belki geçen yıl fikir vermiştir 20.000 atamada. En azından tabloyu görelim. Gerçekten özür grubuyla doğrudan bir sonuç elde etme imkanımız var mı? Bunu değerlendirmek adına böyle bir çalışma yaptım. Örneğin Adalet geçtiğimiz yıl özür grubunda 93 kontenjan açık varmış. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenen kontenjan. 20.000 atamada oranlarsak işte 93 toplam ne kadar açık var? 93 bölü 115.000 çarpı 20.000 atama. Yani 16 atama bekleriz buradan. Kaç gelmiş? 19 gelmiş. Yakın bir atama gelmiş. İşte aile ve tüketici hizmetleri 14. Özür grubundaki kontenjan miktarı. Beklenen sayı 2. Ne gelmiş 20 binlik atamada? 3. Almanca 1497 kontenjan var. Toplam Türkiye'de açık var o dönemde. 20 bin atamada 258 beklenen sayımız 138 gelmiş. Ciddi bir fark var burada. Bazı alanlarda yüksek, bazı alanlarda düşük. Yani %100 beklenen sayı gelir, işte oralarda gelir vesaire falan gibi bir durum yok. Bazı alanlarda fark, makas çok fazla. Bazılarında 3, 1, 5, 1, 2, 1, yani yaklaşık olarak 11. Bazıları aynı gelmiş. Elektrik, elektronik tam beklendiği gibi gelmiş. Endüstriyel otomasyon beklendiği gibi gelmiş. Yine itfaiyecilik beklendiği gibi. Tam beklendiği gibi gelenler de var. Beklentiden uzak olanlar da var. Bunlarla ilgili oransal işlemler de yaptım. Bu 2020 Ocak ayına ilişkin veri. Tabii alanlara göre açıkları buraya ekledim. Yani 115.000, 118.000 olabilir. O 3000'de atama yapılmamıştır. Atama yapılan alanları özür grubundan çektim ve karşılaştırdım. İşte Ağustos 2020 atamasına gelecek olursak burada da benzer bir sonuç var. Mesela bilişim teknolojileri 655 o dönemki açık. Normalde 21 atamada beklenen sayı 133 ama ne gelmiş? 183 gelmiş. 50 fazlası. İşte coğrafya 443 açık var. 90 beklenen sayı. Gelen sayı ise 138, yani 48 fazlası gelmiş. Şimdi şöyle yapalım. Ocağa geri döneyim. En çok atanan alanlara bakalım. Kıyaslayalım. Beklenen ya da Türkiye'deki açığa göre yapalım. Türkiye'de en fazla açık özel eğitimde en fazla kontenjan. Beklenen sayı 3800 ama gelen sayı ne? 1093.
Arada ciddi bir fark var. Beklentinin sadece %25'i karşılanmış. Yine din kültürü ve ahlak bilgisi için 14.000 kontenjan var. 2400 beklenirken 1800 gelmiş. Burada da ciddi bir fark var. 600. Sınıf öğretmenliğine gelecek olursak burada pozitif ayrışmış aslında sınıf öğretmenliği. 8600 Türkiye'de açık var. 20.000 atamada 1493 atama beklenirken 3000 atama gelmiş. Yine İngilizce'de aynı şekilde 8600 Türkiye'de açık varken Ocak ayında, yani 2020 Ocak ayında 1400 beklenirken 1700 atama gelmiş. Bu şekilde diğer alanlarda devam ediyor. En üst sırada iki alan, özel eğitim ve din kültürü, beklenenden çok çok az gelmiş. Bunlar özellikle ayarlanmış olabilir. Hani atama sayılarını belli bir oranda tutmak için ya da bütün öğretmenlikler tabii önemli ama sınıf öğretmenliği biliyorsunuz 1 ve 4, İlkokul 1 ve 4'ün kapsadığı bir dönem. İlkokullarda mutlaka olması gereken bir öğretmenlik alanı. Yani boş geçmemesi gereken bir öğretmenlik alanı. Belki bu alanlara daha çok önem verilip daha çok pozitif ayrıştırılması Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir politikasıdır. Ağustos 2020'de de benzer bir tabloyla karşılaştığımızı söylemiştim. Hemen filtrelemeyi açalım. En fazla atanan kontenjanlara bir bakalım. 22.000 özel eğitim, 4400 beklenen, yine burada da 1100 atama olmuş. Din kültüründe yine 12.000 toplam kontenjan, Ağustos 2020 kontenjanı 2500 beklenirken 1800 gerçekleşmiş. Burada da yine aynı şekilde 726, az önce de 600 civarıydı. Bir fark oluşmuş. Sınıf öğretmenliğinde yine 7400 açık varken işte 1500 bekleniyorken 20.000 atamada oransal olarak 2800 atama gerçekleşmiş. Diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. İngilizce ilköğretim nereye kadar? Teknoloji ve tasarıma kadar. Teknoloji tasarımda 3400 açık varken 703 atama beklenirken 100 atama yapılmış. Demek ki buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı bazı alanlarda pozitif ayrıştırmaya gidiyor ya da bazı alanları öne çıkarıyor. Atamada bazı alanlara öncelik veriyor. Bazılarını ise daha az öncelikli olarak sıralıyor gibi bir sonuca varabiliriz. Tabii bu atamalarla ilgili yapılan stratejiler, işte belirlenen kontenjanlar bölgesel olarak değişebiliyor. İşte bazen doğu bölgelerine öncelik tanınabiliyor. Kalkınmada öncelikli işte 23 tane il var mesela, onlara öncelik tanınabiliyor. Oralardaki mesela sınıf öğretmenliği açıkları daha fazladır. Dolayısıyla oralara yapılan kontenjanlar daha fazla ortaya çıkar. Bu şekilde ince ayrıntılar muhtemeldir. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Gelelim günümüze. Ocak 2021 özür grubu atamaları. Sol tarafta özür grubu ile ilgili kontenjanlara girdim. Hemen yanında 20.000 atamada olası beklenen sayı. Onun yanında geçen yılın verileri, Ocak verileri, Ağustos verileri, Ocak gerçekleşmesi, Ağustos gerçekleşmesi. 20.000 atama ve 40.000 atamada işte en az en çok ne olur?
Bunlarla ilgili bir çalışma yaptım. En az en çoğu şöyle yaptım. Ocak'ta ve Ağustos'ta ne kadarı gerçekleşmiş? En az %25 gerçekleşmiş mesela Ocak'ta özel eğitim. Ağustos'ta ne gerçekleşmiş? %28. Ocak ve Ağustos 2020'yi baz alarak böyle bir tablo hazırladım. 40.000 atamada ise doğrudan iki katını aldım. Şimdi burada bakacak olursak özel eğitim geçen yıllarda beklenen mesela 1093 iken Ocak 2020'de %28'i gerçekleşmiş. Beklenen 3895 iken %28'i gerçekleşmiş ve 1093 kontenjan belirlenmiş. Yine din kültürüne bakacak olursak 2472 beklenen oransal olarak 1836 gerçekleşmiş. Yani %74 gerçekleşmiş. Ağustos 2020'de 2527 beklenirken 1801 gerçekleşmiş ve gerçekleşme oranı %71 olmuş. Şimdi ben de diyorum ki 2021 Şubat'ta oransal beklenen bu. 20.000 atamada toplam açık sayısına göre işte 105.000 açık var. 105.000 açığa göre beklenen 2109. Geçen yılın gerçekleşme oranları ne? %71, %74. Diyorum ki en az 1503 gerçekleşir. En fazla 1566 gerçekleşir. Yani 1500 ile 1600 arası bir atama olur. 20.000 atama olursa din kültüründe. Yine 40.000 atama olursa 3000 ile 3200, 3150 arasında bir atama sayısı ortaya çıkabilir din kültüründe. Yine sınıf öğretmenliği gerçekleşme oranı çok yüksek bir alan. İşte 1600 oranlarsak açığa göre 1678 oransal beklenen bir sayı mevcut bu yıl için, 2021 Şubat için eğer yakın zamanda takvim açıklanırsa 21 atamada. Daha önceki yıllara baktığımızda 1493 Ocak 2020'de beklenen ama gerçekleşen ne? 3007, yani %200 gerçekleşme oranı oransal beklenene göre. Yine Ağustos 2020'de beklenen 1500 iken 2831, yani %188 gerçekleşmiş. Bu iki veri bana ne verecek? Ben diyorum ki 20.000 atamada en az 3157, en çok 3380 atama olabilir. Tabii bu makas artı eksi %5, %10 oynayabilir. Sonuçta az önce dediğimiz gibi bazı coğrafi bölgelere öncelik tanındığı için, kalkınmada öncelikli 23 il bulunduğu için o illere atamalarda daha fazla yer verilebiliyor bazen. Buna göre değişir. 40.000 atamada ise 6300 sınıf öğretmeni en az, en çok da 6800 yaklaşık sınıf öğretmeni atanabilir. Tabi bu sayılar tamamen benim kişisel yorumum. Geçtiğimiz senelerden çıkardığım sonuç. Yani farklı sonuçlarla karşılaşabiliriz ama 3 aşağı 5 yukarı aynı gerçekleşmiş oranlar. Beklenenin %201'i gerçekleşmiş Ocak'ta, Ağustos'ta %188. İngilizce beklenen %1342 bu yıl için. Geçen yıl 1400 beklenirken 1700, yani %117'si gerçekleşmiş. Daha fazla gerçekleşmiş. Yine Ağustos'ta %122. Rehberlik %124'ü gerçekleşmiş. %130 gerçekleşmiş. İlköğretim matematik %128, %140.
Türkçe %132, %154. Burada biraz makas açılmış. Yani Ağustos'ta biraz daha fazla atama yapılmış. Matematik %173, %163. Okul öncesi %165, %196. Yani 774 beklenirken 1558, neredeyse iki katı bir atama gerçekleşmiş okul öncesinde. Aslında bu nereye kadar gidiyor bu orantı? Normalden daha fazla, beklenenden daha fazla teknoloji tasarıma kadar. Teknoloji tasarımda ne oluyor? Bakın %16, %15 gerçekleşme oranları düşüyor. Yani dediğim gibi bazı alanlara, bazı öğretmenlik alanlarına öncelik verildiğini buradan anlayabiliyoruz. Müzik %66, %62, beden eğitimi %116, %150, Türk Dili Edebiyatı %229, %229. Mesela edebiyat alanına öncelik verilmiş. İki kattan fazla atama yapılmış. Normalde 2300 açık var. Demek ki buraların açıkları bir an önce kapatılmak isteniyor. Yani edebiyatta, sınıfta, İngilizce, rehberlik, ilköğretim matematik, Türkçe, matematik, okul öncesi, fen bilimleri, beden eğitimi, buralardaki açıkların bir an önce kapatılması, bu alanlara öncelik verildiği görülüyor. Şimdi gelelim atama ne zaman yapılacak? Herkesin aklında böyle bir soru var. Aslında bunu birkaç defa ben paylaşım yaptım. Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un açıklamalarına yer verdim. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda hazırlıklarını tamamlamış durumda. Zaten atama ve yer değiştirme konusunda Türkiye'deki en tecrübeli bakanlıklardan bir tanesi. 1 milyon personeli olan bir bakanlık. Tüm hazırlıklarını yapmış durumda sistemsel olarak. Belki kontenjanlar bile belli. Yani 2020 atamada biz neye ne kadar ayıracağız vesaire falan. Tüm senaryoları belirli bir bakanlık. Bu konuda sisteme oturmuş bir bakanlık. Tek haber bekledikleri yer ya da yazı bekledikleri yer makam Hazine ve Maliye Bakanlığı. Orayla ilgili görüşmeler sürüyor. Yani ilk atama ne kadar olacak? Onunla ilgili muamma var. Orası netleştiği dakika dedi bakan. Hani öyle gündür, aydır, haftadır değil. Biz o kadro sayısını belirlediğimiz an ne kadar atama yapacağımızla ilgili sayı elimize ulaştığı an o atama sayısını açıklarız. Bakanın tavrı bu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Dilerim ki herkes istediği yere yerleşir. Kendi alanlarında daha fazla atama olur. Ya da herkes tatmin olur bu süreçte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.